Evet, bugün İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamento Birliği İstanbul'da düzenleniyor. Önemli bir konferans bugün İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleştirecek bu konferansla birlikte tabii dönem başkanlığı da Türkiye Cumhuriyeti'ne geçmiş olacak. Yanımızda da çok kıymetli bir isim var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop. Sayın Başkan, yayınımıza hoş geldiniz.
Yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Mücahit Bey.
Ee, nasıl geçti ilk gün?
Ee, nasıl geçti?
Öncelikle bunu sorarak başlayalım. Görüşmeler de yaptınız, ikili görüşmeleriniz de devam etti. Neler söyleyeceksiniz bu konferansa ilişkin?
Ben bugün başta icra komitesi olmak üzere birçok hazırlık toplantısı vardı. Ee, sabah onunla başladık saat onda. Onun açılışını yapmıştım ben. Arkadaşlarımız hala e, toplantılarda devam ediyor. İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenter e, Birlik dediğimiz kuruluş, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın parlamenter e, boyutu olarak tam teşkilatını bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan bir uluslararası sözleşmeyle gerçekleştirmiş. Bunun on altıncı konferansını yapıyoruz. on beşincisi Fas'ta yapılmıştı. on dördüncüsü Fas'ta yapılmıştı. Burkina Faso'ya daha sonra geçecekti. Burkina Faso toplantıyı yaptı ama salgın dolayısıyla Tunus'a devredeceği zaman yeni bir toplantı gerçekleşmedi. Tunus'taki siyasi gelişmeler üzerine de bu toplantının yapılamayacağını anlayınca Türkiye olarak biz de teşebbüste bulunduk. Başka ülkelerin de Türkiye'nin bunu üstlenmesine dair talepleri oldu. Dolayısıyla bu on altıncı konferansla beraber sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye dönem başkanlığını da almış olacak. elli iki üyesi var İslam İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Birliği'nin. Burada yaklaşık otuz üç ülkeden, üye ülkeden katılım ve uluslararası başka parlamenter zeminlerde var, platformlar. Onların da iştirakiyle kırka yakın katılımcıyla düzenliyoruz toplantıyı. Tabii birçok parlamenter var. Bazı ülkelerin meclis başkanları burada, meclis başkan yardımcıları burada. Bu arada tabii yarınki toplantının açılışını inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle yapacağız yarın sabah. Cuma'dan sonra da inşallah meclis başkanlarının konuşmalarıyla devam edecek toplantı. Dönem başkanlığını Türkiye üstlenmiş olacak.
Tema da oldukça dikkat çekici.
Evet.
Paylaşım, vicdan ve İslam, Filistin, göç ve Afganistan.
Evet.
Tabii yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan da açılış konuşmasını yapacak. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan demişken geçtiğimiz hafta Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir ziyaret, Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed buraya geldi.
Buraya geldi. Evet. Gelmişti.
Cumhurbaşkanı Katar'a gitti. Bunlar aslında göz önünde olan daha çok e, diplomasiler olarak dikkat çekiyor ama Meclis Başkanı olarak siz de e, bir taraftan Mısır'a, bir taraftan İsrail'e, Orta Doğu'yla da bazı ilişkiler kuruyorsunuz. Tabii bu ilişkiler oldukça dikkat çekici. Zira temasın en az olduğu Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, İsrail ya da e, hiç neredeyse temasın olmadığı ülkelerle bir iletişim kuruluyor. Bu yeni dönemdeki bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Başkan?
Şimdi tabii bu diplomatik ilişkilerin parlamenter diplomasi boyutu var. Bunun zaman zaman
E, bu biraz daha herhalde görünürün dışında oluyor sanıyorum.
evet şöyle Tabii tabiri caizse hükümetler arası diplomatik ilişkilere hard diplomasi dersek buna da soft diplomasi diyebiliriz parlamenter diplomasiye. Bir taraftan tabii çok daha geniş bir zeminde yürüyor parlamenter diplomasi. Birçok konuyu geniş ortamlarda tartışabilme imkanı var. Çünkü sadece ülkelerdeki hükümetlerin partilerinden olan temsilciler yok parlamenter diplomaside. Muhalif partilerden kişiler de var. Mesela bizim buradaki heyetimizde parlamentodaki bütün milletvekilleri farklı siyasi partilerden bizim heyetimizde var. Gelen ülkelerde de benzer bir durum var. Dolayısıyla daha kolay ve daha sınırları daha geniş olan bir tartışma ortamı oluyor. Bir taraftan derinlikli olarak konuları tartışma imkanı var. Bir taraftan çok yeni, biraz belki uçuk kaçık denilecek fikirlerin bile burada ortaya atılma imkanı var. Fakat bunlar zaman içerisinde olgunlaşarak bu sefer hükümetler arası ilişkilere de katkı sağlayacak bir noktaya geliyor. En son biz parlamento arası birlik toplantısı vardı on gün kadar önce Madrid'de. O toplantıda Birleşik Arap Emirlikleri'nin parlamento başkanı da vardı bir heyetle beraber. Orada birçok toplantıda bir araya gelme, görüşme imkanımız da oldu. Şimdi bizim bu toplantımıza da iştirak ediyorlar. Mısır'dan da bir başkan yardımcısı ve onunla beraber parlamenterler gelecekler. Suudi Arabistan'dan keza. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyılın bu ilk çeyreğinin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Dünyada uluslararası ilişkiler alanında yeni paradigmalar var. Şimdi yirminci yüzyılın bu ikinci yarısının paradigmalarıyla dünyaya bakanlar var siyasetçiler arasında, yazarlar arasında, gazeteciler arasında. O çok kolay bir dönemdi. Yani iki kutuplu bir dünya vardı. Herkes kutubunu seçmiş, kendi bulunduğu bloku. Dünya sorunlarıyla ilgili kafa yormalarına gerek yok. Çünkü kendi blokları bir şey belirlediğinde politika, onu takip ediyorlardı herkes. Şimdi öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Yani bu, bu bloklar ortadan kalktı. Her ülke bir müstakil hale geldi. Şüphesiz zaman zaman bir araya gelebiliyor ülkeler, birlikte politika takip edebiliyorlar ama e, olayların akışı da dünyada çok hızlanmış bir durumda. Her gün yeni sorunlarla ortaya e, çıkıyor, yeni sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Böyle bir durumda artık belli bir ülkeyle beraber olmak bile e, çok problemli hale geldi. Yani onun yerine artık her olayla, yani olay bazlı olarak politika üretmek, tavır geliştirmek noktasına doğru gidiyor ülkeler. Bazı noktalarda birlikte hareket ediyorsunuz bir ülkeyle, başka bir noktada ayrışıyorsunuz mesela.
Orada da o çıkarlar ön planda tutuluyor.
Tabii böyle bir dönemde, böyle bir dönemde yeni gelişmelerin her birini yeniden değerlendirme, yeni tavır belirleme, yeni politika üretme mecburiyetimiz var.
Eyvallah.
Türkiye Cumhurbaşkanımızın liderliğinde işte son zamanlarda Atılan adımlarla ilgili olarak bunu söylüyorum. E, görüyoruz ki daha çok e, müşterek değerlere, e, ortak noktalara atıf yapan, odaklanan, e, ihtilafları e, daha arka planda gören bir yaklaşımla hareket etmeye çalışıyoruz.
Evet, tamam.
Başka türlü zaten bir müzakere ve diyalog ortamı tesis etmek mümkün değil.
Diyalog, ihtilaf, olay demişken evet. Sayın Başkan, e, dün geceye de gitmek istiyoruz. Aslında hafta başından bu yana sizin de bu oturumunu yönettiğiniz e, meclis oturumlarında da bütçe görüşmelerinde zaman zaman tansiyonlar yükseldi. Özellikle dün akşamda hiç istenmeyecek görüntüler ortaya çıktı. AK Partili milletvekilleri, C H P'li milletvekilleri yumruk yumruğa geldiler adeta. En özgürlükçü ortam olan mecliste böyle görüntülere e, şahit olmak bir meclis başkanı olarak nasıl?
Çok üzücü tabii, bundan üzüntü duyuyorum. Sonuç itibarıyla insanların konuşarak, konuşmanın bir sürü tonu var, dozajı var, bir sürü yöntemi var, üslubun. Ama sonuç itibariyle konuşarak, sözle anlaşılabilecek, tartışılabilecek, anlaşılmayacaksa anlaşılmazlıkların da ortaya çıkacağı bir ortam kurabilmek mümkün. Bunun için fizik güç kullanmak, yani tabiri caizse hukuktaki müessir fiil yoluyla, yöntemiyle anlaşmaya çalışmak veya karşılıklı olarak ihtilaf, ihtilafları çözmeye çalışmak mümkün değil.
El hareketleri falan da ilgi çekti, çok dikkat çekti.
E, Bu çok yanlış bir şey. Dediğiniz gibi daha önce de mecliste benim yönettiğim oturumda da yaşanan e, nahoş bir olay var. Bütün milletimizin tepki gösterdiği bir şey, bir davranış. E, Bu, bununla ilgili olarak da e, milletimizin e, rahatsızlığını çeşitli kanallarla bana da meclis başkanı olarak bana da ilettiğini burada ifade etmek isterim. E, Tansiyon her düzeyde bir tansiyon olabilir ama sonuç itibariyle e, sözle ve genel ahlak, adab e, kurallarına, nezakete uygun bir şekilde bunları e, ifade etmek, dile getirmek, işte jestler, mimikleri de ona uygun olarak genel terbiye kuralları içerisinde yapmak lazım. Yani herkesi rahatsız edecek, bütün toplum kesimlerinden tepki aldık. Bunları rahatsız edecek, insanımızı rahatsız edecek davranışlar çok yanlış davranışlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hele hiç yakışmayan davranışlar. Meclisimizin ulviyetine, Gazi Meclis'in mehabetine yakışmayan davranışlar. Ben bütün herkesi, bütün milletvekillerini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şahsiyetine, karakterine, mehabetine uygun davranma konusunda bir hassasiyete davet ediyorum.
Eyvallah. Son bir iki dakikamız var Sayın Başkan. Bütçe görüşmelerinden sonraki meclis takviminde merak ediyoruz. Özellikle H D P'li on üç milletvekilinin on beş dosyası var sanıyorum mecliste. Bunların dosyaları nasıl gelecek meclis, meclise, süreç nasıl işleyecek, bu konuyla alakalı bir takvim var mı acaba?
Şimdi bütçeden sonra sanıyorum yarım kalan bir kanun görüşmesi vardı. Belki ona devam edilebilir.
Bu arada bir taraftan yeni anayasa çalışmaları da devam ediyor herhalde.
Genelde genelde bir bütçe görüşmelerinden sonra kısa bir süre bir mecliste bir ara verme dönemi olur. Bütün dünyada da başka parlamentolarda da bu var.
Ee, anayasayla ilgili süreç daha henüz tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir teklif verilmesi noktasına kadar gelmiş değil şu anda. Ee, bazı partilerin somut anayasa çalışması yaptığını biliyoruz, açıkladı Milliyetçi Hareket Partisi.
Kamuoyuna duyurdu, evet.
Ondan sonra Adalet ve Kalkınma Partisi onun üzerinden bir çalışma yaptığını açıkladı. Henüz kamuoyuna açıklanmadı bu. Diğer partilerin daha çok prensip bazlı, ilkesel bazı yaklaşımlarla bir çalışma yürüttüğünü kamuoyuna açıkladılar. Kamuoyundan, yayınlardan takip ediyoruz bunları. Fakat daha önce iki bin on bir iki bin on üç yıllar arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir uzlaşma komisyonu kurulmuştu. Farklı siyasi partilerden e, temsilcilerin katılımıyla. Ben o komisyonda görev yaptım. İki yıldan fazla bir zaman. E, Orada çok mesafeler alındı. Yani Türkiye artık hani anayasa ile ilgili genel teoriler, genel yaklaşımlar, şu olmalı, bu olmamalı gibi bir noktada değil anayasa tartışmasında. Somut, herkesin kabul edebileceği, görebileceği, anlayabileceği bir metinler üzerinden tartışılması lazım. Bu bakımdan ben hani ilkesel bazlı tartışmalar yerine metinler şeklinde anayasa önerilerinin sunulması gerektiği kanaatindeyim. Ancak onlar üzerinden bir tartışma yürütmeliyiz. Yoksa daha önce yaşananları, alınmış mesafeyi dikkate almadan her sefer baştan başlayan çalışmalarla gerçek anlamda bir anayasa tartışması yürütmek mümkün değil. Onu bakalım önümüzdeki dönemlerde ben bütün partilerin beraber veya ayrı ayrı nasıl yapacaklarsa kendileri karar verirler ama somut anayasa metinlerini, önerilerini kamuoyuna sunmalarının doğru olacağı kanaatindeyim. Bu konuda yıllarca çalışmış birisi olarak bunu söylüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet.
İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop yayın konuğumuzdu. Özellikle bütçe görüşmeleri sırasında yaşanan arbede ve gerginlikler ile ilgili nahoş olmayan tavırlar ifadesini kullandı Şentop diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.